U E F A'nın saygın isimlerinden Zbigniew Boniek, son dönemde formunu arttıran milli genç yıldızımız Kenan Yıldız'a dair çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Zbigniew Boniek'in sözleri Kenan Yıldız'ı ve Türkiye'yi gururlandıracak cinsten. İşte detaylar. Detaylara geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. İtalya Serie A'nın haftalık dev mücadelesinde Roma ile Juventus karşılaşması bir birlik eşitlikle sonuçlandı. Boniek, Rai Radio bir'de katıldığı programda maç hakkındaki görüşlerini şöyle aktardı. Maç bizzat heyecan verici değildi. Günümüz futbolu sıradanlık içinde top hakimiyeti ve ileri oynamada eksiklikler var. İkinci yarının başında Shomurodov'un oyuna dahil olması maçın en akılda kalıcı anıydı. İtalyan devinin yeni döneminde teknik direktör Igor Tudor yönetiminde elde edilen performansa değinen Boniek, dün Juve'nin sahada sergilediği performansın kalitesi ve fiziksel yapısı etkileyici. Belki de birkaç üst sınıf oyuncunun eksikliği hissediliyor, diye ifade etti. Ayrıca takımın genel stratejisi üzerine yaptığı eleştiride, oyunun tam ortasında daha fazla rol alması gereken oyuncu kimi zaman kenarda oynatılıyor sözleri dikkat çekti. Boniek, Juventus formasıyla sahada boy gösteren milli oyuncuya geleceğin parlak yıldızlarından biri, Platini'ye benzer topa dokunuşu ve saha içindeki fiziğiyle Juve'ye büyük katkı sağlayabilir diyerek övgü yağdırdı. Sezon sonunda Roma'dan ayrılacağı öngörülen Claudio Ranieri'nin yerine geçebilecek isimler arasında öne çıkan seçeneklere de değinen Boniek, Carlo Ancelotti'nin Roma'ya gelmesi harika olabilir. Ancak bu dönüşü sağlamak için takımın diğer büyük kulüplerle yarışabilecek seviyeye yükselmesi şart açıklamasında bulundu. Serie A şampiyonluk mücadelesinde Napoli'ye ve teknik direktör Conte'ye yönelik övgülerle konuşan Boniek, Conte ile çalışmak garantidir. Onun liderliğinde takım her zaman sonuna kadar mücadele eder. Napoli'nin istikrarı rakiplerinde eksik ve bu durum şampiyonluk yarışını gerçek anlamda canlı tutuyor ifadelerini kullandı.